Arkadaşlar merhabalar, herkese iyi çalışmalar. Metin Yayınları'nın ayt Matematik Soru Bankası'ndan güzel bir parabol sorusunu sizler için çözmeye çalışalım. Demiş ki aşağıdaki dik koordinat düzleminde y eşittir fx parabolünün grafiği verilmiştir. Buna göre y eşittir f2 eksi x eksi 18, y eşittir f x eksi 2 artı 18, y eşittir f2 eksi x artı 18 parabollerinin tepe noktalarını köşe kabul eden üçgensel bölgenin alanı kaç birim karedir? Şimdi arkadaşlar normalde fx'in denklemini bulup fx'in denkleminin yardımıyla f2 eksi x eksi 18 ve aşağıdaki ifadelerin denklemlerini yazıp bu denklemler yardımıyla da parabollerin tepe noktalarını bulup oradan da üçgenin alanına geçiş yapabiliriz. Fakat ben şöyle yapmak istiyorum. Aslında burada verilen denklemler fx fonksiyonunun grafiğinin ötelenmesidir. Öyle değil mi? Dolayısıyla fx fonksiyonunun grafiğinin ötelenmesi demek fx'in grafiğinin üzerindeki bir noktanın ötelenmesi demektir. Ben fx'in grafiğin üzerindeki tepe noktasını bulayım. Tepe noktasına ötelemeler yapıp tepe noktalarını bulayım. Buradan da üçgen alanını yazayım arkadaşlar. Şöyle yapalım o zaman. Fx'in tepe noktasını yazalım. Tepe noktasının apsis değeri kökler toplamının yarısıdır. T dediğimiz zaman R virgül K yazarsak eksi 1 artı 5 4, 4'ü 2'ye böldük. Apsis değeri 2 olarak geldi. Bize K lazım arkadaşlar. Tepe noktası bilinen fx fonksiyonunun denklemi fx eşittir a çarpı x eksi r'nin yani x eksi 2'nin karesi artı k'dır. Arkadaşlar x yerine 0 yazdığımız zaman y 10 geliyormuş. 10 eşittir a çarpı 4 artı k olarak geldi. X yerine 5 yazdığımız zaman y 0 geliyormuş. 0 eşittir a çarpı 5'ten 2'yi çıkarttık 3. 3'ün karesi 9 artı k olarak geldi. Eksiyle çarptık, taraf tarafa topladık. Eksi 10 eşittir 5a oldu. A'yı eksi 2 olarak bulduk. A işimize yaramaz. A yerine eksi 2 yazdık. Eksi 18, eksi 18'i karşıya attık. K'yı da 18 olarak bulduk arkadaşlar. Aslında fx fonksiyonunun tepe noktası 2,18'miş. Dediğim gibi arkadaşlar tepe noktasına ötelemeler yaparak buradaki denklemlerin tepe noktalarını bulacağız. Şimdi ilk önce kolay olan ikinci denklem daha basit. Onun tepe noktasını bulalım ötelemeler yardımıyla. Arkadaşlar fx eksi 2 demek fx fonksiyonunun grafiğinin 2 birim sağa ötelenmesi demek. Öyle değil mi? Hatırlıyorsunuzdur. Eğer burada x'in yanında eksi varsa aslında grafik sağa 2 birim ötelenir demekti. Yani grafiğin üzerindeki bir nokta da aslında 2 birim sağa ötelenir demekti. Yani tepe noktası da 2 birim sağa ötelenir demekti. Sen 2,18'i 2 birim sağa ötelersen aslında apsise 2 eklersin. Ordinata ellemezsin. Dolayısıyla aslında 4,18 olur. Şöyle şuraya yazalım. Tepe noktası 4,18 olur. Fakat yetmez. Çünkü yanında da artı 18 var. Şimdi artı 18 demekse grafiği 18 birim yukarı ötelemek demek. Yani grafiğin üzerindeki bir noktayı 18 birim yukarı ötelemek demektir arkadaşlar. O halde 4,18 noktasını gözükmemiş. 4,18 noktasını 18 birim yukarı ötelersem ikinci denklemin tepe noktası 4,36 olarak gelir arkadaşlar. Şöyle dikdörtgen içine alalım. Biz ikinci denklemimizin tepe noktasını 4,36 olarak bulduk. Şimdi birinci denklemimize bakalım arkadaşlar. Burada f2 eksi x yazmış. Biz bunu şöyle yazalım. F eksi x artı 2 eksi 18'in tepe noktasının sorulduğunu düşünelim. Şimdi normalde Fx'ten f eksi x'e geçersek y eksenine göre simetrisinin alınması demektir. O halde ben ilk önce tepe noktası olan 2,18'in y eksenine göre simetrisini alacağım. Daha sonra buradaki artı 2'ye bakacağım arkadaşlar. 2,18'in y eksenine göre simetrisi nasıl alınır? Hatta biraz gösterelim, anlatalım. Zamanımız bol bizim. Şuraya 2 yazıp şuraya da 18 yazdığımı düşünelim arkadaşlar. Bakın 2,18 noktası A noktası. Y ekseni burada. Y eksenine göre simetrisini alırsak aslında şuraya gelir. Aradaki mesafeler eşittir, öyle değil mi? 2 ise burası eksi 2 olur. Demek ki ordinat değişmez. Eksi 2,18 olur. Yani şurada tepe noktası ne oldu? Eksi 2,18 oldu. Güzel gözüküyor mu? Hayır. Eksi 2,18 oldu arkadaşlar. Fakat yanında bir 18 daha var. Aa, artı 2 unuttuk. Yanında bir artı 2 var. Normalde fx artı 2 olsaydı, bakın burada artı olduğu için 2 birim sola kayar diyecektik. Fakat f eksi x olduğu zaman böyle düşünmüyoruz arkadaşlar. F eksi x olduğu zaman eğer yanında artı 2 varsa 2 birim sağa kayar. Eğer yanında eksi 2 olsaydı 2 birim sola kayar diyecektik. Dolayısıyla eksi 2,18 noktası artı 2 olduğu için 2 birim sağa kayacak. Tepe noktası 0,18 olarak gelecek. Şimdi bakın burada eksi 18 var. Eksi 18 grafiğin 18 birim aşağı inmesi demek. Yani üzerindeki bir noktanın aşağı inmesi demek 18 birim. 18'den 18'i çıkartırsak aslında ikinci denklemin tepe noktası 0,0 olarak geldi arkadaşlar. Şimdi aynı mantıkla üçüncü denklemin tepe noktasını bulalım. Bakın yine burada f2 eksi x var. Yukarıda f2 eksi x'e kadar yaptığımız zaman tepe noktasını biz ne bulmuştuk arkadaşlar? 0,18 bulmuştuk. İşte demiştik ki ilk önce simetrisini alacağız. Eksi 2,18 olacak. Daha sonra 2 birim sağa kayacak. 0,18 olacak. 0,18'de 18 aşağı indirdiğimiz zaman 0,0 olmuştu. Burada 0,18'i bakın 18 birim yukarı kaydırmamız gerekirmiş. O halde 18'e 18 eklersek tepe noktası 0,36 olarak gelir arkadaşlar. Üçüncü denkleminde tepe noktasını bulduk. Şimdi üçgenin alanını yazabiliriz. Şöyle biraz aşağı kaydıralım arkadaşlar. Dik koordinat sisteminde tepe noktalarını koyalım. 0,0 A noktası burası olsun. 0,36 şurası 36 olduğu için şuraya B noktası diyelim. Aradaki mesafe 36 arkadaşlar. 4,36 şuraya 4 yazdığım zaman 4, şöyle 36'yı birleştirdim. Şurası C noktası oldu arkadaşlar. Bu üçgenin alanına dikkat edersek şuradaki üçgenin alanıdır. Dik kenarın bir tanesi 36, diğeri 4. O halde 36 çarpı 4 bölü 2'den bizim alanımızın 72 gelmesi lazım. Doğru cevabımız Edirne şıkkıdır. Umarım çözümümüz açıklayıcı ve faydalı olmuştur arkadaşlar. Biraz uzun, biraz detaylı anlattım. Çünkü herkes anlasın istedim. Bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.